Vatanın ümidi gençlerde ve onları hür ufuklara taşıyacak olan öğretmenlerdedir. Onlar bize noktayı öğrettiler. Biz haksızlığa nokta koyacağız. Onlar bize çizgiyi öğrettiler. Biz yalana, talana çizgiyi çekeceğiz. Onlar bize ünlemi öğrettiler. Biz gerçekleri haykırma devam edeceğiz. Onlar bize yirmi dokuz harfi öğrettiler. Biz yine ve yeniden tarih yazacağız. Bütün öğretmenlerimize selam olsun.